Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün hayvanlara, tavuklara, kuşlara, muhabbet kuşlarına semizotu veriyorum. Çok seviyorlar semizotunu. Abone olup like atmayı unutmayalım. İmparator. Topal kızım yanında kör kızım. Bu da cimcimi. Vurma kız. Ne vuruyorsun? Vurma. Şşt. Dur evladım. Hepsini bitirme. Daha şeylere vereceğim. Evet. Biraz bıldırcınlarımıza verelim. Hadi bakalım. Bu arada yumurtaları da alalım böyle kenarımıza. 3. 3 tane. Orada yumurtaya mı yatıyor? Başka var mı lan? Li. Versene abi. Yiyin lan. Muhabbet kuşlarına da verelim. Siz ne yapıyorsunuz lan? Zırtöler. Alın bu da size. Ah. Yesinler ya. Gel ya gel. Gel gel gel. <laughs> Ne diyorlar onlar da. Bugün 3 tane mi yumurta lan? Başka yok mu? Oğlum size normal yem verdik. Sanki biraz şey yaptınız ya. Yumurtayı kestiler gibi ya. Ama olsun, doğal. Şimdi bana 3 tane verseler bile yeter ya. Ya da bunların hepsini size boşaltayım. Siz yiyin, siz hak ediyorsunuz abi. Anam yumurta atlasın diyordu ama nerede yakaladım? Göremedim. Siz biraz bıldırcınları izleyin. Niye bağırıyorsun? Niye bağırıyorsun? Bağırmadan derdini anlatamıyor musun? Sen niye bağırıyorsun? Serseri misin oğlum? He? Dayak mı istiyorsun lan? Niye? Bağırma.
Kırmızı oldum bağırıyor. Gel. Gel bakalım oğlum. Nereye işte. Bir tane damızlık. Bugün de 4 yumurta, 3 tane bıldırcın yumurtası. Allah bereket versin. Tavuklara biraz arpa veriyoruz bu aralar. Kızım. Kızımın tek gözü kör ya. Bunlara da ot verdik. Yani yukarıdaki yavrular. Bunları biraz azaltacağız. Bakalım. Altta bir tane yavrunun biri ya beyaz ya limon çıktı. İnşallah limondur ki limona benziyor. Vallahi limon. Yeminle diyorum limon çıktı. Ya da mavi de atmış olabilir lan. Bir tanesi maviye benziyor. İyi ya. Kuşlar çoğaldı işte. Kuşları biraz. Ana. Yukarıda da mı yavru var? Vallahi ben şok. Yukarıda da yavru bakıyor. Ana bayağı büyümüşler. <laughs> Büyüsünler bakalım. Denizli horozum. Bahçemiz çok güzel. Evet böyle. Evet. Kendimize bıraktığımız 5 tane civcivimiz. Onları da buraya koyduk. Tam büyüdüler. 5 tane oldular. 5 tane oldular. Zaten 5 taneydiler. Büyüyorlar yavaş yavaş. Bunları kendimize ayırdık. Hayırlısı bakalım.